Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama Egg Wars. Hop bir de Bedwars bulamadım. Egg Wars'a geldim. Bunu ben kapatacağım arkadaşlar. Kapat kapatırsam ee, kapat kapatacağım onu. Ama bulabilirsem. Tamam, tamam bunu ben kapatacağım. Şunu şöyle kapatıyorum. Hop. Bir de bunun üstüne geçeyim ki adamlar kırmasın bunu. Bana çok değer katıyor bu bana. Aha altın. Fena değil. Koydum altını. Lan niye koymuyorum? Ha? Oo, kaç tane altın var burada? sekiz. O ne var öyle? Can var mı? on tane. Tamam. Biraz daha hızlı olsunlar. Adam yolu yapmış ya. Hemen yolu yapmasaydın ya. Şöyle. Tamam. Adam hızlandırmış burayı da. Blok alacağım. Oh, kim geldi? Kim geldi? Hayır hayır hayır. Altın yapma. Öldüm ya. Öf. Sakın yatağımı kırmasın da aslında bana çok değer katıyor. Hayır. Tamam. Yumrukla onu kıracağım onu yumrukla. Yumrukla vuracağım onu hep. Lan. Bir dakika. O adam nerede peki? O nereye gitti o adam? O kesin bir yerde o. Hemen kılıç alacağım kendime. Weapons. Tamam, bir kılıç bir de zırh alacağım. Ne olur ne olmaz. Adam ama bir vurur. Kork korksun benden. Ha. Şuradaki tamam. Biraz da yemek, yemek, biraz da blok alayım da bunu göstereyim de. Ayrıca bunu gösterirsiniz size veriyor. Patladı. Onu gösterirsiniz şey olursa. Tamam, o bitti oldu. O bitti. Bir dakika, kazma da alacağım kendime. Kazma da alacağım. Ya. Dur. E, kazmalar nerede burada? Oo, bu da benim de benim yok. Bu ne biçim lan, bu canavar mı böyle? E, kazma alacaktım. Tamam, taş kazma yeterli. Biraz da yemek alacağım. Acıkmayalım. Yeter bu kadar da. Eee, şuna... Oo. Sen kimsin lan? Lan sen kimsin? Kaç kaç kaç. Bu adamla kaç. Kaç kaç kaç. Blok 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 alacağım. Bu adam çok iyi oynuyor. Bu adam kesin produr. Bu adam bunlar kesin produr. Bu adam kesin produr. Oğlum ödümü patlattı. Nasıl geçtin lan? Gelme buraya sakın. Korkuyorum zaten senden. Çok iyi oynamış ya bu adam. Çok çok zor oynuyor bu adam. İşte biraz alayım da. Hah, ölmeden.
Burada burada adam olmasın lütfen. Lütfen. Zaten şeyimi kırdı zaten. Eğilim de. Alayım da. Yok adam. Aa, kırmışlar bunu. Tamam, fena değil bu bir şey. Bu bir şey değil bu. Ama gelir şimdi o. Bu ne lan? Tuvalet. Hiç yok. Tuvalet değilmiş. Tuvalete çok benziyor ha. Böyle manzara da yapabiliriz arkadaşlar. Böyle manzaralı bir şeylerde. Ayrıca benim şehir dünyamı e, oynamıyorum arkadaşlar. Aslında zaman silmedim. Nasıl, nasıl kırdınız lan? Geliyor. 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 Yanlış bir şey gördüm. Oğlum siz birden ne yaptınız lan? Şuraya bak. Ama adam sakın görme ya. Üf, geldi. Yine bela ya. Hep bela bunlar ha. Lan ne oldu lan? Ha? Tamam, kıracağım. Şimdi blok alacağım. Blok olmaz. Ya. Hı. Yemek de alacağım ha. Altı elma da alacağım biraz. Altı elma kaç istiyor? Beş altı. Tamam. Böyle adam benim üstüme çıkar diye korkuyorum ki. O kadar korkuyorum ki adam bir üstüme çıkar böyle. Çok kötü olur zaten. O kadar şey almışım. Güçlenmişim. Emek harcamışım. Tam bir tane bunu yiyeceğim. Ama dur, oraya gitmeden. Biraz blok alacağım. Ya. Blok gösterirsiniz böyle arkadaşlar size. Tamam, bu kadar bize çok yeterli. <laughs> Lan siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Lan şuna bakar mısın? Oha, bir dakika. Dur şunun çatısını çakacağım. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar? Şunlara bak. Bizim bakayım da. Şuna bak ne yapıyorlar. Hop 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 lan. Hı. Şunu şöyle ayarlayalım envanterimizi. Tamam. İlk önce sekiz tane su kullanacağım. Ben de biraz böyle üst katı çıkacağım. İlk önce bunları bitireceğim. Ondan sonra onu geçeceğim. Yani ilk önce sekiz. Ondan sonra. Bu oyunda blok kıramıyormuşuz. Peki. Aa, acıkıyoruz işte. Adam beni görme lütfen. Ya adam kesin görür ha, kesin. Biraz yemek alayım mı? Yemeğimi de aldım. Ya, az lan bu beş. Çok az beş. Hop, hop, hop. Oğlum yemek parasına bak ya. Bir şey değil ki lan bu beş bir şey. Hı. Bak. Şunu şöyle koyabiliriz arkadaşlar yani. Bunlar alakası çok alakası. Ne yapıyorsun oğlum sen? Aha. Gel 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 gel. Ama kaç tane altın elma alsam ya? Lazım bana altın elma. Gelmesinler de. Aslında o, o çok önemli ha, gelmesinler. Gelirlerse vur vuramam zaten. Pek oynamıyorum zaten buraları da. Burada biraz oluşturma yaptım arkadaşlar. Evet. Oluşturma yapmıyorum. Maalesef. Hop iki tane. Fena değil iki tane. İki tane fena değil ya.
Bir tane yesem mi ya? Kaç tane altın? Yok. Demirleri de alayım da ne olur ne olmaz. Oh, demir kaynıyor. Demir sürüsü. Ya adam beni, adam beni zaten yener zaten ya. Ama inanmak zorundayım. İnanırsam başarırım. Bakalım yapabilecek miyiz? Hı. Daha bilmiyordum böyle ben. Ay yanlış yaptım ya. Geri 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 gelme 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 gelme. Kaç kaç kaç. Ya şey ilk önce şu evin şey şey yapsaydım ilk önce ya. Evin çatısına gitseydim öyle çok pratik de olurdu. Ne yapıyor lan bu adam? Eğiliyor. Bak eğilerek üstüme gelecek, çok kesin. Çok çok belli. Çok belli öyle. Çok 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 belli. Çok belli. Bir şey satsın. Altınımı yiyeceğim. Dur ilk önce. Bak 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 şuna bak. Bak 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 bak. Sen kimsin lan? Oh. Git. Gelme peşime. Git. Bak eğilirsiniz arkadaşlar. Eğildiğinizde ee, şey yapıyor sizi. Böyle, bu, bu böyle yapıyor. Bunu yapıyor. Evet, bunu yapıyor. Bunu yapmıyor da. Bunu yapmıyor. Bunu yapmıyor. Bunu yapmıyor. Eğildiğinizde adınız gözüküyor. Üstüne attım lan bir tane adamı. Hadi gel. Tut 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 tut. Bak. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Güzel kaçtık ha. Ağaça tırman adam ağaca tırmanmış zaten ya. Ya öleceğim. Ölmeden hadi ölmeden. Ölmeyeyim lan. Bir saldırmayın lan biraz bana. Altınımı yiyeceğim. Şu an çok panik attım ha. Çok panik atarım. Ah lan üstüme çıkmış. Ya öldüm ya. Öf. Atla atla atla. Bu zaten adam kesin yener zaten ya. Kesin kesin. Kır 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 kır. Bak adam demir set olmuş ya, ben nasıl yenebilirim arkadaşlar? Nasıl yeneyim ben bunu? İmkansız. Kaç tane kişi var lan burada? Gelmesin de ölmem ya. Ya. Kendime blok, biraz daha blok alacağım. Bloklarımı bitirdim. Ben şöyle onar onar alacağım. Tamam yeter bunlar. Burada da altın elma alacağım. Dur atış topu alayım onu ben ateşleyeyim biraz. Ateşleyeceğim bunu. Oo, oo. Aa kazanmışız lan. Evet arkadaşlar bugün ee, videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Ve bay bay.